Selamlar sevgiler efendim. Bugün eFootball 2025'i inceleyeceğiz. Giriş sahneleri fena değil, güzel olmuş. Fakat oyun gerçekten hala berbat. Hala oyun çok kötü. Nesi kötü? Bir kere grafikleri çok kötü. Şimdi burada şuradaki grafiğe aldanmayın arkadaşlar.
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, oyun içindeki grafikler çok kötü gerçekten.
Konuşmak için daha erken oldu.
Şu çimler. Adam modellemeleri fena değil, güzel.
Neymar, şut şansı.
Adamların animasyonları da güzel ama
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
grafik konusunda gerçekten yıl 2025 oldu. Hatta 2026'ya gireceğiz 6 ay sonra ve hala bu grafiklerle bize futbol oyunu oynatıyorlar.
Bitirebilecek mi?
Oyunun bedava olması beni hiç ilgilendirmiyor.
Ugarte,
Oyunu parayla yapın ama düzgün yapın.
Neymar, top ağlarda.
Yani Konami artık sen gerçekten futbol oyunu yapma.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
5 senedir şu oyunda gram bir gelişme yok. Sadece biraz grafikler iyileşmiş ama bu bence günümüz için yeterli değil.
Evet, kaçınılmaz son.
Oynanış mekaniklerine gelirsek, oynanış mekaniklerinde de hafif hatalar var.
Ve ikinci golü de atıyor.
Hala bir oyunda böyle bir odunluk var. Yani adamlar odun gibi hareket ediyor. Animasyonlar fena değil dedim. Replaylarda FPS drop oluyor. Yani FPS'ler düşüyor. Giriş animasyonlarına hiçbir şey demiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunlar yeni eklenilmiş galiba. Çünkü ben bu oyunu bir sene önce de denemiştim. Bir sene önce de hiç beğenmemiştim. Giriş animasyonları hiç fena değil. Lisans konusunda çoğu kulübün lisansını kaybetmişler. Trendyol Süper Lig'in lisansı var ama mesela İtalya'da Napoli'nin, işte ne bileyim o tarz ülkelerdeki bazı lisanslar gitmiş. Stadyumlar zaten çok az. Gündüz grafikleri gece grafiklerinden bir tık daha iyi. Gece grafikleri sanki böyle çok yapaymış gibi gözüküyor. Geçen mesela Mafya'nın trailerını gördüm. 10 numara yapmışlar. Oyun içi de bir görüntü gördüm, video gördüm. Yani artık biraz özenin ya. Gerçekten özenin.
Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
FIFA'ya da aynı şeyi söyleyeceğim. FIFA da özenmiyor.
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde.
Bunlar da özenmiyor. İşte online paket satıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Anca öyle kurtarıyorlar. Yani ben bu oyunu arkadaşlar Steam'den 2 maç yaptıktan sonra sildim.
Sol kanada oynadı. Neymar kurtulmayı başardı.
İşte görüyorsunuz.
Vurdu, gönderdi. Değerlendirebilir.
Şut hissiyatı zaten hiç yok.
Gol geldi. Taraftarlar istedi.
Paslar fena değil.
O yaptı.
Paslar güzel. Driblinglerde adamlar birden hızlanıyor.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Hemen kopup gidiyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
Yani gerçekten bu oyun eFootball 2025 yine sınıfta kaldı benim gözümde.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
İndirip oynar mısınız? O size kalmış. Hani benim için bence zaman kaybıydı. Bu videoyu da böyle bir editledim. Kısa bir video yaptım. Daha çok <laughs> zamanım kaybolmasın diye. Sadece kısa bir 5 dakikalık bir inceleme videosu gibi düşünün. Çimler hala berbat. Dediğim gibi. Short kumaş animasyonları güzel. Onlar güzel. Fileler de güzel havalanıyor. Top fiziği güzel. Onlara bir şey demiyorum ama artık şu lisansları halledin ya.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Lisansları halledin ve şu grafiği biraz iyileştirin.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Unreal Engine'le yapıyorsun oyunu. Yani böyle oyun mu yapılır? Şu grafiklere bak Allah aşkına ya.
Aliui.
FPS oyunlarındaki grafikler ne kadar iyi?
Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda.
Futbol oyunlarındaki çok kötü.
Yıprat.
Hep geriye gidiyor. Her sene futbol oyunları geriye gidiyor. Ben bunu gözlemliyorum.
Enfes oynadı.
Ve iki oyunu da oynamıyorum.
Messi.
Ama bir inceleme videosu çekmek istedim.
Lewandowski. Etrafında kimse yok.
Bu videoda bu kadar arkadaşlar.
Umut vadeden bir pozisyon.
Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Sezon